Kemal Kılıçdaroğlu gelirse Öcalan'la muhatap olacak dediniz. Serbest bırakacak dediniz. Selahattin'i dışarı çıkaracak dediniz. H D P'lilerle pazarlık yapacak, devleti beraber yönetecek dediniz. Bunlara sakın ha oy vermeyin dediniz. Biz size birazcık fakirliğinize sebep olacak yük olduk. Biz sizin çocuklarınızın umutlarına, hayal kuramamışlığına galiba maharetsizliğimizle sebep olduk dediniz ama sonra milletin devlet millet hassasiyetini suistimal ederek dediniz ki alnınıza da leke sürmedik. Devletin makamlarını da pazarlık konusu etmedik. Devlet millet düşmanlarını da sevmedik dediniz. Sonra milletiniz fakirliğe razı oldu. İşsizliğe razı oldu. Evlatlarının işsizliğine razı oldu. Yüksek enflasyon altında çalışmaya, şirketlerini ayakta tutmaya razı oldu. Batmaya razı oldu. Sonra Öcalan'ın kapısına meclisten heyet gönderdiniz.